Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Imkar Klima'nın şu an merkezindeyiz. Gebze'deyiz. Imkar Klima'dan Aziz Bey firma müdürüdür. Cem Bey'in aracına bugün Mercedes Sprinter montajını yapacağız. Detayları videonun en sonunda size göstereceğiz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar merhaba. Imkar marka klimanın montajını bitirdik. Detayları şimdi Uğur size gösterecek. Cem abi artık <laughs> şu an soğuğu o kadar güzel ki içeride. Dışarıya çıkmak istemiyor Cem Bey. Araç sahibi bu arada kendisi biliyorsunuz. <laughs> Gelmiyorum. Cem Bey'e şimdi aracını teslim ediyoruz. İyi günlerde kullansın abi. Bizi tercih ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Memnun kaldın mı?
Çok kaldım ben de. Herkese de tavsiye ederim.
Çok sağ ol.
Muhakkak sana uğrasınlar.
Allah razı olsun.